Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte yeni oyundan oyun, yeni oyun oynuyoruz. Yeni bir oyun keşfediyoruz. Sikosoft'un daha öncelerde oynadığım oyundan. Daha öncelerden dediğime bakmayın. Sikosoft mar yapımcısının bir oyunu bu da. Ambulans simülatör şoförü. Ambulans şoförü oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi inşallah sesim iyi geliyordur. Yakında bu arada şunu da belirtmek isterim. Azıcık ses açalım. Belki oyunu kısarız. Yakında e, güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabi benim için güzel, sizin için nasıl olacak bilmiyorum. Spoiler versem mi bilmiyorum. Verim hadi. Bir tane masanın altında, yani dar bir yerde yirmi dört saat kalma challenge adlı bir video çekmeyi düşünüyorum şimdi. Şimdilik öyle bir video düşünüyorum. Daha sonra belki daha sonra çekmeye çalışacağım ama. Yakında gelir ya o da. Evet. Şimdi hazırsanız oyunumuza geçelim. Uhu. Gel. Baksanıza adam. Hadi. Araba mavi, adamın kıyafetleri de mavi. Kıyafetleri de mavi. Evet, şimdi oyuna girdiğinizde otomatikmen size görev veriyor. Şurada süre var. Hemen sireni yakalım. Arabamız altı vitesli. Oyun biraz kastığı için. İnşallah kendine gelir. Oyunlar böyle sürekli kasıyor. Kusura bakmayın şimdilik. Ama daha ileride daha güzel kasmamaya şey yapacağız. Oyuna en son nerede? Şimdi oyuna başladınız. Hastayı bıraktınız. Ee, hastayı bırakınca ister dolaşabiliyorsunuz, İster de şey yapabiliyorsunuz. Bak gitsene. Ana, ana. Oyuna bak.
Dur. Şu hastayı götüreyim de. Ya da arkadaşlar ben bu direksiyona bir çözüm bulayım da geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tuş takımını aldım gördüğünüz gibi. Şurada sinyal yerleri değişmiş. Aslında düz vites bu oyun için biraz daha iyi. En azından yavaşlayacağınız zaman ya da bir iş yapacağınız zaman hızlı gidiyorsunuz. Mesela duracağınız zaman öbür viteste zor durabilirsiniz. Ne? Ben bunu seviyorum işte. Dön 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 dön. Bir şu oyunda sevmediğim şey kasis. Kasislerden geçerken ben sürekli takla atıyorum. Bakın daha demin şimdi gördüğünüz gibi. Kasislerden geçerken bazen takla atıyorum. Hasta olduğu zamanlar. Bir de hasta almaya giderken. Normalde yavaş geçtiğim için sıkıntı olmuyor. Gelelim şöyle. Bir de araba uzun süre sonra dönüyor. Ya da ben geç basıyorum artık. Onu ayarlayamıyorum. Dön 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 dön. Daha demin direksiyonluyken çok kasıyordu, farkındaydım. Şimdi en azından kasmıyor. Demek ki direksiyonda sıkıntı varmış. Şimdi az bir şey kasıyor. Arkadaşlar tabi o sarı çizgilerle gösteriyor böyle düz gidersiniz şey yaparsınız diye. Ben genellikle başlarda sarı çizginin dediği gibi yapıyordum. Genellikle daha sonradan böyle geri dönüyorum, öyle geldiğim yoldan gidiyorum. Baksanıza yol da uzamış oluyor. Her türlü uzatıyorlar o yolu. Mesela daha demin gördüğünüz gibi oyundan oyununuzu oynadınız ama hastanenin yakınlarında veya buralara mı park ettiniz aracınızı? De, tekrar aracınız hastanenin oraya ışınlanmıyor. Bıraktığınız yerde kalıyor. Konuşamadım.
Ben niye rahatsız gibi her yere çarpıyorum? Çünkü oyun kasıyor. Oyuna girer girmez oyun kendini kendiliğinden otomatikman zaten size görev verebiliyor. Birazdan ambulansları da inceler. Öyle kapanış yaparız. Kapanış yapacağım zaman. Bir de oyunun böyle bir özelliği var. Arabalara çarptığınız bazı arabalar yapıyor bunu. Bakın frene bastığım halde bile beni sürüklüyor. Lütfen bu hata düzeltilsin. Aynalar başta bak. Ya hadi. Bu adamın yüzünden geç kalacağım arkadaşlar. dokuz saniye. Araba da kirlenmiş. Mazot fulle değil. Evet, ağır ağır geldiğimiz için ben niye bu sefer ağır ağır geldim söyleyeyim hemen, sebebi de şu. Bakın neyse zaten o vites. Ağır ağır gelmemin sebebi oyuna girdiğim zaman hop diyorum, şunu kapatalım, çok kafa yoruyor. Heh. Ağır ağır gelmemin sebebi oyuna girdiğim zaman sıkıntı şey oluyor. Bir dakika, kendi kamera. Heh, şöyle az da olsa. Oyuna girdiğim zaman, yani uzun zamandır oynamadığım için o yüzden sıkıntı yaratıyor. Ya, sürüşü sıkıntı yaratıyor bir nevi bana. Zorlanıyorum sürmekte ama daha sonralardan düzeltiyorum. E, manuel vites işi de buradaki bayırdan çıkarken bazen düz e, manuelde, ya gerçek hayattaki gibi düz viteste e, araba yorulur, geri geri kayar. Daha demin gördüğünüz gibi iki ile çıkmaya çalışıyordum. Araba yavaşladı, bire attım, yavaş da olsa çıktı kız en azından. Manuel'in bu öz- özelliğini seviyorum işte. Yani ben manuel vites severim. Araba alırsam bile manuel vites alırım. Tabii o zaman görmüyorum.
Evet, şimdi ne yapalım bakın. Bu haritamız. Haritaya gir. Oyunda tabi gece gündüz olayı var. Yağmur olayı falan var. Haritayı hareket ettiremiyorsunuz maalesef. G P, G P S'ten beş kilometre yakınlıkta, altı kilometre. Bu kırmızılar sıkıntı. Acil olması, yetişmesi gerekiyor. Tabi trafiği de siz ayarladığınız için o yüzden sıkıntı yaratıyor olabilir. Çünkü eğer yoğun trafik veya falan öyle trafik, yoğun trafiği seçerseniz, yani bunun gibi trafiği seçerseniz benim kullandığım gibi ayarlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama neyse, bakacağız onu da, ayarlarına daha sonra bakacağız. Sıkıntı yaratıyor olabilir. Yaratıyor olabilir nereden çıktı? <laughs> Ben niye konuşamıyorum bugün ya? Sıkıntı yaratıyor çünkü önünüze sürekli araçlar çıkıyor. Siz ışıkta geçtiğiniz an adam, o da geçerken adam size bir çarpıyor. Daha demin gördüğünüz gibi bak beni sürükledi mesela. Hospital, hastane, fuel station'a ya benzin istasyonuna gittiğiniz zaman benzini al, benzin alıp araba yıkayabiliyorsunuz. Araba yıkama yüz dolar bu arada. Onu da söylemede geçmeyeyim. Ya öyle. Her, her iş başına yüz dolar veriyor zaten. Şimdi gelin isterseniz serbest dolaşım yapalım. Ben bu arabayı buradan çekmek istiyorum. Çünkü uzağa çektim. Kilometresi uzak ya, sürede o kadar uzuyor. Park edeceğim yeri geçmiş olabilir miyim diyecektim. Olamadım. Buraya park edeceğim. Şimdi gel buraya park edelim. Bir sonraki bölümde zaten şey yaparım. Buradan alırım. Mesela dörtlü olayı gelebilir. Heh, tamam. Işıklarımız böyle işte. Love. Şu an Love'da galiba. Heh, Love'da. Biraz göz alıyor. Hız sabitleyicimiz. Kamera modumuz. Bakın arabanın bagajlarını böyle açıp kapayabiliyorsunuz. Mesela fren yaptık.
Tabi bu eklentiler ambulansa ben yaptım. Bayağı kirlenmiş, birazdan götürürüz kapanmadan önce. Yani bu kadar oyunumuz. Ya böyle bir sonraki bölümde tanıttım. To Vehicle Collision işte bir sonraki bölümde üç dört tane kırmızı şey yapacağız. Ee, kırmızı hastaları alacağız çünkü niye onlar şey rahatsız, bayağı ölüyorlar. Ölüyorum diyorlar. Ölüyorum kurtarın beni falan filan. Terminal. Şimdi gidelim ayarlara bakalım. Ama ondan önce file içine gidelim. Şu ışığı değil de şunu yakarsam ne olur? Ay. Kırmızılarda hasta olduğu zaman veya başka bir olay olduğu zaman geçebiliriz. O ama hasta falan, hasta almaya giderken veya hasta bırakmaya giderken kırmızılarda geçmeyelim. Bu bayır çok tehlikeli bu arada. Bakın. Frene bastığım halde bile araba durdu. Araba durduğu için de ne oldu? Duramadım. Abi, burada arabamızı yıkıyoruz. Burada benzinimizi alıyoruz. Şu an benzinimiz var ya. Dursana. Normalde aynaları da çalışıyordu da bir sıkıntı oldu galiba. Ben de bilmiyorum. Bilemiyorum. Bu arada bu her e, Sikosoft'un yaptığı her oyun gibi inşallah doğru söylüyorum. Söylüyorumdur. Herhalde ya. Bilmiyorum artık. Yayınlamayabilirim bunu. Bilmiyorum yayınları. Artık bilmiyorum. Niye çok bilmiyorum dedim ben. Gel. Buraya bastığınız anda yüz dolar alıyor. Bir de e, bedavaya yıkatmak için video izliyorsunuz. Video izlerseniz reklam işte bedavaya yıkıyor. Ama ben para verip yıkayacağım. Bakın işte arabamız tertemiz oldu.
Daha deminki kirli arabada eser falan yok. Evet. Şimdi geçelim. Arkadaşlar çok kısa durma duracağım. Daha sonra videoya devam ederiz. Çok kısa. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Gördüğünüz gibi oyun Skysoft'un oyunu, güzel bir oyun. Buradan trafiği kapatıp açabiliyormuşsunuz. Orta düzey falan bir şey yokmuş burada. Gyro, isterseniz telefonunuzu bakayım ne olarak. Heh, şurada telefon, telefon kılıf. İsterseniz böyle falan yapabilirsiniz. İsterseniz telefonunuzda sağa sola şey yapabilirsiniz. Benim oklar gibi şu böyle böyle şey yapabilirsiniz. Bu benim gibi ok. Bu normal oynadığım direksiyondu. Kastığı için. Burada grafik ayarlarımız var galiba. Pek bilmiyorum. Low'da kullanıyorum ben. En azından kasmıyor. Rahat rahat. Şimdi en sona alsam olmaz yani. Oh. En sona aldığım zaman çok fazla kasar. Böyle bir şey var maalesef. Vites olarak da dediğim gibi e, manueli kullanıyorum. Daha demin bayırda gösterdiğim gibi. Çünkü araba auto'da kullandığım zaman gaza bastığım zaman ileri gider, frene bastığım zaman geri gelir. Araba bayır, bayırda durduğu zaman biz ona bayıldığı zaman diyoruz. Durduğu zaman geri geri kaymaya başladığı zaman eğer iki veya üç veya dört beş artık hangisiyle çıkıyorsan bire tak takıp daha rahat çıkma imkanın var manuelde. Şimdi burada müzik sesi, sound effects. On, ben bunu sesini bu kadar yaptım. on sekiz dakika olmuş bir oyun tanıtım. Şöyle yaparsak burada policy artık. Burada gece gündüz olayımız açık. Burada yağmurlu, bu normal. Ben bunu yağmurlu alayım da arada sırada. Evet, bir de yağmurlu çekeriz. Bu. Bu kadar. Heh, arabaları gösterecektim değil mi?
Arabaları da şimdi göstereyim. Evet, mesela buradan ben üç tanesini aldım. iki tanesi kaldı. dört bin ile iki bin beş yüz arası. He, üç kalmış pardon. Bu beş bin. Muhtemelen bunu alabilirim. Alamayabilirim. Bu böyle. Dur bir dakika. Ee, yanlışa tıkladım. Mesela bu motor. Burada da arabayı güçlendirebiliriz. bin beş yüz, bin üç yüz yetmiş. Burada siren falan bir şeyler var artık. Dursun. Ben bunu splitter, splitter beacon olarak kullanıyorum. Burada böyle seçenekler var. Beyaz yaptım mesela. Böyle en aşağıya gidip bunu seçerseniz bunun beyazı. Böyle. Compact beacon. Böyle yani. Ondan sonra ondan sonra sesim niye garip çıkıyor? He, ben bunu en sonunda kullanıyorum. Tabii o ışıklar pek fayda yok. Egzoz borumuz. Stok kullanıyorum ben. Yani öyle bir şey. Ben de bilmiyorum kullandıklarımı. Sirenlerimiz. Stok mu kullanıyorum la ben? Evet, stok kullanıyorum. Sporty var. Bir sonraki. He, böyle bir şey işte. Ben stok kullanıyorum. Burada ambulanslarımız var. Arctic ben neyse. Transon Sister var. Bu. Experto var. Uzi var. Dakatu var. Transnova. Gariptir ki bu yeni araç bu da Dakatu, Transnova, Art Artiş bizi olduğu için Transon, Transon Dakota, Transon Nova ucuz. Sistor bu da ucuz yine. Experto eski model. Uzi de eski model ama fiyatları çok yüksek. Ne özelliği var? Yavaş gidiyor. Galiba. Bilmiyorum daha ama. Böyle bir şey işte. Şu şundan arabanın rengini değiştiriyor. Şundan jantındı. Jantla tekerlek galiba. Jantınmış.
Şeylerinden var mı da? Evet, böyle bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda kırmızı mı turuncu mu artık hangi renkte unuttum, hatırlamıyorum. Ondan üç tane görev yaparız. Öyle bitiririz o videoyu da. Evet. dokuz yüz yetmiş yedi kilometre yapmışım mesela bunda. Neyse, kapanışa geçelim artık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir de e, kanala abone olup like atmayı, beğenmeyi diyelim biz ona. Yorum bırakmayı unutmayınız. Dediğim gibi daha sonralardan bu oyun için değil, başka bir video için, hatta spoilerını da verdim. Söyledim daha doğrusu. Güzel bir video gelebilir. Artık beğenir misiniz bilmiyorum. Benim elimden geldiği kadar videoları çekiyorum. Tamam. Öyle yakında öyle bir video gelecek. Çok yakında da değil, çok uzakta da değil. Orta diyelim biz. Yani öyle bir şey. İyi dedik. İyi o zaman, hadi yiyin. Eyvallah. Geri gelelim. Bunu kapat.